Bugün sizlerle camadan düğümünü öğreneceğiz. Tabii bir düğümü öğrenmeden önce ne işe yaradığını bilirsek daha anlamlı olur. Camadan düğümü benim bildiğim iki tane yöntem için uygulanır. Bir tanesi aynı iki ipi birbirine bağlamak için. Şu an elimde görmüş olduğunuz ip gibi. İkincisi de ilk yardımda sargıda kullanmak için camadan düğümünü uygulayabilirsiniz. Peki camadan düğümünü nasıl yapacağız? Elimizde aynı tip iki tane ip olduğunu düşünün. Bunları birleştirmek istiyorsunuz. Örnek veriyorum, işte biri bir metre, diğeri üç metre. Siz bu ipi dört metre haline getirmek istiyorsanız camadan düğümüyle güvenli bir şekilde düğüm yapabilirsiniz. Peki bunun için ne yapacağız? Şimdi iplerimizin uçlarını şu şekilde tutuyoruz. Biliyorsunuz bizim dinimizde sağ sünnettir ve ben de buna göre hareket etmeye çalışıyorum. Sağ ipi şu şekilde bakın solun üstüne koyuyorum. Bir çapraz oluşturduk. Daha sonra bu sağ ipi sol ipin altından geçirip tekrar yukarıya doğru getiriyorum bu şekilde. Bakın şöyle. Yani şurada bakın bir sekiz işareti ya da işte sonsuzluk gibi bir işaret oluştu. Bakın şu hala sağ ipimiz. Yine sağ ipi solun üstüne getiriyorum. Yine aynı şekilde bir tane daha halka yapıyorum bakın. Ve daha sonra bakın sağ ipi şöyle gösterelim. Sağa doğru, sol ipi de sola doğru şöyle birlikte çekiyoruz. Bakın şu. Şu an camadan düğümümüz hazır halde. Peki düğümün olup olmadığını nasıl anlarız? Şu ikili olarak tuttuğumuzda bakın bu şekilde rahat hareket ediyorsa, ileri geri geliyorsa camadan düğümünü başarıyla yapmışsınızdır. Hatta iyice sıkalım şöyle. Son gücümüzü kullanalım. Sıktık ve daha sonra bakın küçük bir hareketle düğüm tekrar çözülebiliyor. E, bu düğümün özelliği yani sıktıkça kendini güvene alır ama tam ters yönde de yaptığınızda çok rahat çözülebilir. Yani izcilik düğümlerinin belki de en, en güzel özelliklerinden bir tanesi de budur. Yapıldıktan sonra kolay çözülebilir olmasıdır ve aynı zamanda da göze hoş görünmesidir. E, camadan düğümünün birinci özelliği budur. Aynı iki ipi birbirine bağlamak için camadan düğümünü kullanabilirsiniz. Peki dedik ilk yargıda, ilk yardımda sargıda kullanılır demiştik. Peki bu nasıl olacak? Diyelim Allah korusun sizin veya bir yakınınızın e, diyelim kolunda bir kanama oluştu, kesik oluştu. Hemen oraya tampon uyguladınız. Kanamayı durdurmak için. Tabi tamponu bastırmak gerekir. Sürekli elimizle bastıracağımıza bunun yerine camadan düğüm yapabiliriz. Bunun için basit hemen bir örnek yapalım. Mesela bir tane e, su şişesini getirdim şu şekilde. Bunun e, şu kısmının bakın işte kolumuzun kesilen yer olduğunu düşünün. Hemen şöyle çeviriyorum bakın. Buraya e, tamponu uyguladık. Yani temiz steril bir bez parçasını e, işte uyguladık. Ondan sonra bakın şu şekilde camadan düğümünü yapıyorum. İpi çok uzun bırakmaya gerek yok. Yine aynı mantık bakın. Sağ ip ne yapıyorduk? Solun üstüne çapraz yapıp Alttan getirip şöyle bir kere şu şekilde düğüm yapıyoruz. Şimdi bunu yeteri kadar sıkıyoruz. Ne demek bu? Gereğinden fazla sıkarsanız e, yarayı daha da e, tedavi anlamında zor hale getirir. Çok fazla da gevşek bırakırsanız yaptığınız tamponun e, çok bir anlamı olmaz. Yeteri kadar sıktıktan sonra yine sağ ipim bu. Bunu da üstten geçiriyorum. Bakın şu şekilde sıkıyorum. Evet, camadan düğümüm bu şekilde ilk yardımda sargıda kullanmış oldum. Şu kısımdan da keserseniz ipin geri kalan kısmını da kullanabilirsiniz. Peki diyelim o an yanınızda bir ip yok. Eğer izciyseniz fularınızı kullanabilirsiniz. İzci de değilsiniz ama bu yöntemi biliyorsanız artık bir bez parçasıyla yine aynı işi yapabilirsiniz. Bir de sizlere tavsiyem, e, düğümleri öğrendikten sonra yani en az işte beş kere, hatta yapabiliyorsanız on kere tekrar etmenizdir. Neden diye sorarsanız, yani düğümler yapılmadıkça mutlaka unutulur. E, tekrar edin. Hatta e, kendi kendinize veya arkadaşlarınızla yarışma yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. Bu camadan düğümünü öğrendiniz. E, ondan sonra bir süre belirleyin. Örnek veriyorum işte otuz saniye verin. otuz saniye için en hızlı kim yapacak? Bunu da yaptınız. Artık gözleriniz kapalı yapmaya başlayın. Hani bu işi ne kadar iyi öğrendiğinizi e, görmüş olursunuz. E, camadan düğümü ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.